Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bugün Sarımsaklı'ya beş dakika, araçla beş dakika sürüş mesafesinde olan e, yeni sıfır site içerisinde sıfır iki artı bir dairemizin tanıtımına geldim. Bakın apartman boşluğundan bile denizi görebiliyorsunuz. Evet, peyzaj çalışmalarımız devam ediyor ama sitede yaşam başladı, oturanlar var. Şimdi dairemize giriş yapalım. İlk baştan hemen söyleyeyim. Dairemiz iki artı bir yetmiş yetmiş beş metrekare büyüklüğünde, boş olarak yaz kış kiralıktır. Ee, kira bedelimiz, aylık kira bedelimiz yirmi beş bin liradır. Onun hemen bilgisini vereyim unutmadan. Bir önceki videoda unuttum çünkü fiyatını söylemeyi. Evet, dairemize giriş yaptığımızda hemen sol tarafımızda mutfak alanımız var. Açık mutfak salon şeklinde ama çok geniş bir balkonumuz var. Çok keyifli. Ben çok seviyorum. Bu sitede daha önceden e, benim kanalımı takip edenler bilir. Eşyalı da bir dairemiz vardı. Orayı da kiraya vermiştik. Hem salondan hem yatak odasından balkona çıkışınız var. E, hem denizi görüyorsunuz balkondan hem zeytin ağaçlarını görüyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Çok keyifli bir balkon. E, hem yemek masası hem oturma grubunu çok rahat alabilecek şekilde. Aynı zamanda içeriye de dört kişilik bir masa e, ve oturma grubunu koyabilirsiniz. Şöyle göstereyim size balkonu ve çevreyi. Evet, karşıdan denizi görüyorsunuz. Bu tarafa doğru baktığınızda da zeytin ağaçlarını görüyorsunuz. E, sitemiz, sitemizde söylediğim gibi peyzaj çalışmalarımız devam ediyor hızla. Havuzlu bir site burası. Onun da bilgisini vereyim hemen kısaca. Dairemiz gördüğünüz şekilde kiralık. Yani ankastre setimiz ve termosifonumuz yok. Ama e, kira bedelini düşündüğünüzde e, gerçekten çok avantajlı kalıyor kira bedelimiz. Sıfır bir dairedeyiz. Havuzlu bir sitedeyiz. Onları göz önünde bulundurduğumuzda gerçekten kira bedelimiz çok çok uygun. Ee, aynı sitede iki tane kiralık dairemiz var. Onun da bilgisini vereyim. Belki iki arkadaş kiralamak istersiniz. Ya da aile bireyleriyle. Evet, burası ilk odamız. Buraya çift kişilik bir yatak sığar ama tek kişilik bir yatak, bir dolap da sığar. Öyle söyleyeyim. Ya da iki tane çekyat, koltuk, köşe koltuk çok güzel olur. Köşe koltuk sığar. Şöyle göstereyim. Ben size e, anlatmaya çalışıyorum ki hani büyüklüğünü gözünüzde canlandırabilin diye. Burası genel kullanım banyomuz. Çamaşır makinemizin yeri burası.
Burası da e, diğer odamız. Burası genelde ana yatak odası olarak değerlendiriliyor. Şöyle göstereyim büyüklüğünü. Çift kişilik yatak, dolap, komodinler sığıyor buraya. Dediğim gibi bu sitede e, eşyalı kiralık bir daire verdiğim için oranın e, dizaynından biliyorum. Bunları söylediklerimin hepsi sığıyor. Buradan da yine balkonumuza çıkışımız mevcut. E, konumu tekrardan şöyle bir hatırlatayım. E, Tuz Gölü mevkiindeyiz. Tuzla mevkiindeyiz. E, Sarımsaklı şurası hemen beş dakika, araçla beş dakika mesafedeyiz Sarımsaklı merkezine. Yine sıfır bir site, sıfır daire, iki artı bir, e, yaz kış, yıllık uzun dönem olarak kiralık. Kira bedelimiz yirmi beş bin lira. Bu daireyle ilgili daha detaylı bilgi de almak isterseniz e, ya da bu daireyi gezmek, görmek isterseniz bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Ben Özlem Küçük Yılmaz, sıfır beş yüz kırk üç üç yüz seksen üç otuz iki yetmiş üç iletişim numaralarımız. Bizlere bu numaralardan ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Keyifli seyirler diliyorum.